Solucan gübresi üretim tesisinin kurulumunda KOSGEB desteği olup olmadığı konusunda açıklık getirelim. Solucan gübresi üretimine destek var. Yapmamız gerekenler var tabii ki. Öncelikle sertifika alıyoruz, şirket kuruyoruz ve proje hazırlayıp sunuyoruz. Bu şekilde. Bunları açalım. İşletme kuruluş desteği. İşletme kuruluş desteği şu şekilde iki bin lira sorgusuz sualsiz bir desteği var KOSGEB'in bize. Ee, arkasından e, makine teçhizat desteği var on sekiz bin lira. Bu on sekiz bin lira maksimum on sekiz bin lira olarak gösteriliyor. Onu bu şu şekilde anlatalım. Örneğin on bin liralık bir e, artı K D V bir üretim havuzumuz var. Üretim havuzumuzun yüzde altmışını bize e, belli bir süreç içinde geri ödemesini yapıyor. Şimdi on bin liralık bir üretim havuzu için üç yerden e, fiyat teklifi alıyoruz. Proforma fatura alıyoruz en az üç yerden. E, bunları KOSGEB'e sunuyoruz. KOSGEB e, muhtemelen en uygun olanı fiyat olarak seçiyor ve bunun onaylıyor. Bir, biz de gidip e, makinemizi alıyoruz. Şu şekilde alıyoruz. E, kendi şirket hesabımızdan makineyi aldığımız şirketin hesabına havalemizi yapıyoruz. E, dekontumuzu ve faturamızı alıp KOSGEB'e gidiyoruz. KOSGEB'de gelip kontrolünü yapıyor makinenin ve onay verdikten sonra birkaç ay içinde bizde yüzde altmış, yüzde altmışını iade ediyor. yüzde altmışı da altı bin liraya denk gelir. Örneğin on bin liralık makinede birkaç ay içinde altı bin liraya geri alabiliriz bu şekilde. Bunun gibi diğer e, makinalarda da aynı yöntemi uygulayarak e, geri ödememizi alabiliriz. Örneğin e, elek makinesi, havuz, ısıl işlem makinesi, işte tartı, tartı gibi birçok makine teçhizatta destek var. Bu on sekiz bin liraya kadar olan kısımdı. E, şimdi şuraya da değinmek gerekir. Örneğin on sekiz bin liralık diyor ki on sekiz bin liraya kadar. Bu kadar demesinin sebebi e, az önce de dedik on bin liralık bir makinenin altı bin lirasını veriyor. K D V hariç on bin liralık bir makinenin altı bin lirası. Şimdi on sekiz bin liraya kadar demesi e, yani altı bin lira hibe ediyor ya bize burada. Yani üç tane makineye denk geliyor. Yani altı bin lira, altı bin lira, altı bin lira, on sekiz bin liraya da üç tane makine alabiliriz anlamına geliyor bu hibe kısmıyla. Yani öncelikle biz on altı, e, şöyle otuz bin liralık bir yatırım yaptığımız zaman K D V hariç otuz bin liralık bir yatırımın on sekiz bin lirasını bize hibe olarak geri ödemesini yapıyor. İşletme giderleri desteği otuz bin liralık kısım. otuz bin liralık kısmın içinde de işçi giderleri ve kira desteği var. Şimdi bu şekilde elli bin lira hibeyi tamamlamış oluyoruz. Yani şu anda elli bin lira hibe veriyor.
E, bu elli bin liralık hibenin tamamıyla makine alacağız diye bir durum yok. Sadece on sekiz bin liraya kadar olan kısım ile makine alabiliyoruz. Geri kalan kısımlarda kira, işçi ve şirket kurulumu giderleri. E, geri kalan sabit yatırım desteği var. yüz bin liralık destek. Bu da geri ödemeli olarak aynı şekilde işlemleri uygulayıp geri ödemeli olarak kredimizi kullanabiliyoruz. Yani toplamda yüz elli bin liralık bir desteğe ulaşmış oluyoruz. E, kısacası hiçbir şekilde e, biz kendi sermayemizi kullan-, kullanmadan e, KOSGEB desteğinden yararlanamıyoruz. Öncelikle kendi sermayemizden bir yatırım yapıyoruz. Arkasından faturaları, dekontları birlikte KOSGEB'e başvurup e, geri ödemelerini alabiliyoruz. E, şöyle bir ayrıntı var. E, makineleri şirket kurulumundan sonra almamız gerekiyor. Şirketin kurulumundan önce alınan makinelere herhangi bir desteğimiz yoktur. Projeden önce alınmış makinelere de desteği var. Yalnız şirket kurulumundan sonra. İki yılı geçmediği sürece, iki yıldan eski olmadığı sürece faturası ve dekontları duran makinelere destek veriyor. E, kısaca özetlememiz gerekirse öncelikle sertifikamızı alıyoruz. Arkasından şirketimizi kuruyoruz. Projemizi hazırlıyoruz. Projemizi hazırlarken e, sözel kısımlar var. Bunları dolduruyoruz. Proforma faturaları, mali kısımları dolduruyoruz. E, kurula sunuyoruz. Kurul kabul ediyor ve yavaş yavaş süreç başlıyor. Geri ödeme ve makine alım süreci başlıyor.